Çocuklar okuldan eve geldiklerinde ya da herhangi bir yerden eve geldikleri zaman günün nasıldı diye bir soru sorduğunda ebeveynler genelde tek kelimelik cevaplar alabiliyorlar çocuklardan. Aslında daha fazlasını öğrenmek istedikleri halde. Bu noktada günün nasıldı sorusu yerine alternatif olabilecek neler kullanabiliriz? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela bugün seni en çok ne güldürdü ya da ne gülümsetti diye sorabiliriz ya da öğle yemeğinde kimin yanında oturdun diye sorulabilir. Bugün senin için kolay olan ya da biraz daha zor olan neler oldu? Nasıl çözdün? Bunlardan bahsedebiliriz. Ders aralarında neler yaptın? Bugün sana birisi nezaketli bir davranışta bulundu mu? Nasıldı bu davranış? Gibi sorularla aslında biraz daha derin bir sohbet yaratabiliriz. Özellikle yatmadan önce küçük çocukların özellikle daha çok şey anlatmaya çalıştığını ya da anlattığını biliyoruz. Bu tür sorular çocukların günlerini ve duygusal dünyalarını açmalarına fırsat tanıyan sorular olacaktır. Biraz daha günün daha sakin bir zamanında konuşuyor olmak da belki önemli olacaktır. Özellikle yatmadan önceki saatler bunun için daha elverişli saatler olabilir. Çocuklarla kurulacak bu derin, daha samimi olan diyalogların tabii ki ebeveynlerle bağlarını da geliştirecek noktalardan birisi olacağını düşünüyorum.